Sana söylemiştim. O nişana gelmek zorundasın. Dışarıda bir taksi gördüm. Buraya geliyor sandım ama değildi. Yoksa bizden kaçıyor muydun? Hadi, nişan başlamak üzere. Dededing, dededing.
Ben oraya gelmeyeceğim.
Neden? Neyin var? Ben izin vermeden evime ve odama girebiliyorsun ama, değil mi? Peki neden nişanıma gelmiyorsun Akşu? Lütfen söyler misin? Kalbimle zorun nedir? Bu benim odama nasıl geldi?
Sen bunu nereden buldun?
Senin bıraktığın yerde buldum Akşu. Ben bunu odamda buldum. Suçüstü yakalandın.
Yakalandın değil mi?
Saçmalama abi. Annen ilacını almam için gönderdi. Odandaki priz kısa devre yapmış. Ben de yanmasın diye gömleğini kenara koydum. Bunda ne var? Belki o zaman kalmıştır.
Yani odamdaki bu bilekliğe teşekkür etmeliyim. Bu bileklik her şeyi açıklıyor.
Odana bilerek girmedim. Üstüne üstlük yakında kız kardeşim o odada kalacak.
Bu bilekliğin sende kalsın Akşu. Bundan sonra ikinizi de asla görmek istemiyorum.
Anlaştık abi. Bundan sonra yokum.
Ben sana o gün evlenme teklif edecektim. Ama çok yakında benim baldızım olacaksın. Buraya seni almaya geldim. Hadi atla.
Hayır olmaz.
Gelmek zorundasın.
Hayır gelmeyeceğim.
Benimle geleceksin.
Zorla mı götüreceksin?
Eğer gelmezsen evet.
Niyetin beni kaçırmak mı?
Peki sen bilirsin. Sıkı tutun Akşu. Çünkü hızlı gideceğim. Beraber nişana uçarak gideceğiz.
Tansiyonu çıktı mı?
Tamam, artık sırada kardeşler var. Ne dersiniz?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Olur. Ama Abhimanyu nerede?
Ama biraz önce buradaydı. Nereye gitti ki?
Ben onu bulurum.
Aradım ama ona ulaşamadım. Nereye gitti ki?
Nereye kayboldu ama...
Hastaneyi aradım ama orada da yok.
Buralarda bir yerde olmalı. Birazdan gelir.
Hayır, her yere baktık. Abhi evde değil. Acaba nereye gitti?
Yine mi bir sorun çıktı? Bakalım düğünüm olmadan daha neler çıkacak. Herkesin bana bakmasını istiyorum. Dans etmeye başlarsan herkes sana bakar.
Caniye.
Herkesin bana bakmasını istiyorum. Dans etmeye başlarsan herkes sana bakar.
बोले चूड़ियां बोले कंगना, हाय मैं हो गया तेरा साजना। तेरे बिन जियो नहीं लगदा मैं ते मर जावां। ले जा ले जा हो। बोले चूड़ियां बोले कंगना, हाय मैं हो गया तेरा साजना। तेरे बिन जियो नहीं लगदा मैं ते मर जावां। ले जा ले जा सोहणिए ले जा ले जा, दिल ले जा ले जा हो।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.